Hoş geldiniz. Bugün benim arabanın kapı döşemelerini takacağız. Siyah. Eskileri biraz yırtıldı. 96 model Şahin S'imiz. Kendi aracımız. Bugün dedik kapı döşemeleri takılmışken hem arkadaşlara gösterelim hem yapalım. Başlayalım takmaya yavaştan. Sanayici olmanın güzel yanları. Bunu zaten takmıştım ben. Bu şekilde. Takacak arkadaşlarımız zorlanmasın. Bu şunun sekmanı vardır zaten. Bunu takma şekli şudur. Bunu bu şekilde geçiririz buradan. Bazen elimizle, bazen karga burunla geçiririz. Şu şekilde yerine oturduğu zaman bu da iyidir. Önce bunu takıyoruz arkadaşlar. Ardından bunu şöyle yerine getirtiyoruz. Vurduk mu tamamdır. Daha sonra kapı açma kolumuzun iç yeri. Şuradan şöyle geçirtiyoruz, bastırıyoruz. Bu yerine zaten kendisi geçer. Geçelim diğer arka kapımıza. Gel. Koltuk döşemelerimiz yırtıldı. Onların yenisini takmamız lazım. Şarj matkaba alışamadık. Şarj matkap yıllardır sanayideyim ama şarj matkap pek kullanmasını sevmem. Bunu zaten şu şekilde bastırıyoruz. Kendisi geliyor.
Arkadaşlar bunu da çıkartırken camı komple indiriyoruz. Bir tornavida yardımıyla şu ikisinin arasına soktuğumuz zaman şu şekilde yaptığımız zaman altında tırnağın ucunu görürüz. Başka tornavidayla bazen ucu çengelli demir bulursak o daha iyi olur. Bu şekilde çıkardık. Sekmanımız burada. Hatta takalım kaybolmadan. Bu şekilde bastırdığımızda kendisi zaten yerine oturmuş olur. Bu şekilde. Arabayı devamlı yıkadığımız için tabi bunlar eriyor, yırtılmış artık. Rengi falan da atmış. Bunlar çöp artık. Yenisini getirmiş, sen bekle orada. Döşememizi getirdik. Şunu koyalım arabanın içine. Arkadaşlar bu renge döşemeleri göster. Şöyle koltukları. Buna nasıl bir döşeme takalım? Siz nasıl bir şey arzu edersiniz? Bir kere yardım ederseniz. Sonuçta düşüncem önemlidir. Bunu hemen çeviriyoruz bu şekilde. Bu da aynı. Aynı dengeye getirdiğimizde bunu elimize makas bıçağını alıyoruz.
Burası sekman yeri burası. Şöyle elimizi gezdirdiğimizde biraz yerden çekersen şurada olacak. Sen de şurada. Bu da sonuncusuydu. Şimdi bakın, elle zaten gezdirdiğimizde cam kaldırma indirme yerimiz bellidir. Bir şuradan bir çapraz atarsak elimizi şuradan salalım. Şimdi daha rahat geçmesi için arkasından şu deriyi şöyle kesiyoruz. Arkası olduğu için burası önemli değil. Şurası ön deri. Tamamdır. Burası da kapı kolunun takılan yeri. Arın camı. Arkadan sıkıştırma yapmasın diye burasını bu şekilde kesiyoruz. Şöyle düzgün kesmemiz lazım ki. Buradan kesersek arka taraftaki fazla yırtılmaz. Dengeli olur. Fazlalığımızı kapatalım. Kesmeyelim elimizi. Buralar kapı kolunu taktığımız yerler. Aynı dengede olduğu için bir sıkıntı yok. Hazır kapımızı açmışken bir kere spreyle sıkacağız.
Bunlar da kapımızın fiberleri. Yani bastırıp çeviriyoruz bu şekilde. Yani şurası. Tamamdır. Şu anda hazır. Şu anda takalım. Hazır sökmüşken WD-40 dediğimiz şeylerle yağlayalım kilit sistemlerimizi. Şurada kilit sistemlerimiz var. Çünkü çok toz geldiği için biraz araçlarımızı çok yıkıyorsak şuralarına arada sıkalım. Silelim. Bakın şimdi. Bunu buraya geçirdikten sonra şu arkada kapı açma kolumuzun alttan elimizi çevirip şu delikten şöyle geçirtmemiz lazım. Yoksa takamazsınız arkadaşlar. Ve bunları geçirdiğinizde bütün her şey otomatikman zaten olmuş oluyor. Buradaki sekmanlarımızı da yaptıralım. Tabii yeni olduğu için biraz siyah da iyidir. Yani şurada olması lazım. Evet.
Aracımızı birazdan yıkayacağız, temizleyeceğiz. Zaten bunların deliğini açmıştık. Bakın biri burada. Bu tip kapı döşemelerinde burasının deliği zaten hazırda vardır. Sadece ortadaki yoktur. Ama önle arkaya taktığımız zaman ortadaki zaten kendisi otomatikman çıkar. Yani bunu biraz şöyle bastırdığımız zaman şu şekilde bakın hemen kendisi deldi ve buldu. Yani önce buraya takmaya çalışırsanız bunun ayarını tam düzgün tutturamazsınız. Ya yukarıda kalır ya aşağıda kalır. Sekmanımızı zaten takmıştık. Önce bunu takıyoruz. Şöyle çevirirken zaten bunun dişlerini tıp diye buluyoruz. Bastırdık mı? Hafiften şöyle tıklattık mı? Otomatikman oluyor. Tam yerine geçmemiş tabi. Şimdi bu da otomatikman. Sanırsam siyah daha iyi yakıştı. Sizin düşüncelerinizi alabilirim birazdan. Sıra geldi önlere. Bunlar yırtılıyor. İkinci bir saniye.
Size müzik açardım ama YouTube'da müzik açtığım zaman sıkıntı olduğu için olmuyor. Bu Movaslar çok iyi oluyor. Yani Forex'ten falan daha güzel. Benim görüşüm. Tabii sizler ne düşünürsünüz bilemem. Kapı fitillerimiz değişecek. Onları da aldık. Yırtıldı çünkü şuralar. Bir dahaki videomuzda artık onları düzeltebiliriz. Köy yollarımız tozlu olduğu için her yer toz. Ne kadar arabamızı yıkatsak da, ben arabayı yıkattım, buraya getirdim bu şekilde. Hemen her yer toz. Bir de arkadaşlar şöyle bir olay var. Bakın boya diyoruz veyahut da temizliyoruz, bir şey yapıyoruz. Ama bir yere koyduğumuz zaman arabamızı tornavidayla veyahut da ne bileyim kontak anahtarıyla çiziyorlar. Yani bunu neden yaptıklarını bir türlü anlamıyoruz ama bakın ben arabayı mesela boyattım geldim ve boyattık geldikten sonra hemen bizim arabamızı çizdiler. Yani nedir? Bizle alıp veremedikleri, bu tofaşçılarla alıp veremedikleri nedir? İnsanların. Yazıktır, günahtır. Biz de buna para verip de yaptırıyoruz. Yani yapmayın arkadaşlar. Varsa bir sorununuz gelin o kişinin sahibiyle çözün. Sahibiyle çözemiyorsanız da boşu boşuna yani böyle şeyler yapmaya cüret etmeyin.
Önce spreyimizi sıkalım. Buralara gerek yok zaten de. Şuralarda ses yapar arkadaşlar. Bak şu olayda ses yapar. Buraları WD-40'ımızda alırsam. Ben kalamıyorum. Bitirmiş. Solun. Evet. Bir bu lazım. Bakın arkadaşlar tekrardan hepsi aynı. Ben bunu parça yıkamak için yapmıştım. Çok da güzel. Sanayiciler iyi bilir. Yerde mesela çökerek yaptığı zaman insanın şuraları falan, ayakları falan ağrıyor, şey yapıyor. Ama bu şekilde mesela parçaları getiriyorum. Burada yıkıyorum. Güzel oluyor. Şöyle elinizi koyarsanız kesmeden. Evet, çok dakika geçiyor. Yani zaman kaybı olmasın diye. <clears throat> Ondan dolayı kesik kesik yaptık.
Evet. Çok yakına çekme de. Çünkü video o zaman pek güzel olmuyor. Açıklamamızı alalım. Daha önce fiş takılmamış bunlara.
Çakmağı alıp geleyim. Arkadaşlar böyle yaparsak hem temiz iş olur hem ısıtma makaron diyoruz biz bunlara. Biz arabalarda elektrik tesisatı falan yaparken veyahut da şeyler yaparken bunu kullanıyoruz. Bant çünkü zamanla kopuyor, bir şeyler oluyor. Bunlar sağlam oluyor. Bunlar da. Bakın hem bant mant yok hem temiz işçilik oldu. Şöyle sütle yaparsak daha iyi olur, kopmaz. Tamam.
Evet. Şimdi arkadaşlar arkaya bakalım. Şu şekilde. Sizin için nasıl oldu bilmiyorum ama benim için sanki daha da güzel oldu. Tek sıkıntı kapı şeyler, koltuk döşemeleri. Onları bir değiştirirsek ama bu yeşil renge nasıl bir koltuk döşemesi takılır? Sizlerden de bir fikir alalım. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bugünlük videomuz bu kadar. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Size tekrar.